Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. yedi on üç Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, evet geçtiğimiz altı Ocak'ta burcunuzda bir yeni ay doğdu ve güneş tutulması meydana geldi. Özellikle doğum gününüz iki on Ocak arasıysa sizin için çok daha özel ve önemli bir tutulma bu. Ve etkileri de tabii ki yılın e, bu ayı ve devam eden önümüzdeki altı aylık süreçte e, sizin için özel e, konuları hayatınızda taşıyabilir ve yenilikler, değişimler söz konusu olabilir. Evet sevgili oğlaklar, e, haftanın hemen başında Ay Kova burcunda olacak. Hafta başında biraz parasal kazançlarınızla ilgili koşturmalar artıyor. İş konuları öne çıkıyor, para konuları öne çıkıyor. Bütçenizle ilgili bazı gözden geçirmeler yapabilir veya bazı önemli alışverişler gerçekleştirebilirsiniz. Venüs Yay burcuna geçiyor yedi Ocak'ta. üç Şubat'a kadar Venüs Yay burcunda olacak. Jüpiter Yay burcunda. Büyük ve küçük şans ikisi de Yay burcunda bu ay. on ikinci evinizde. Bu size görünen veya görünmeyen, geri planda da olsa böyle bir iyimser enerji, bir koruma etkisi verecek. Ruhsal anlamda, spiritüel anlamda güçleniyorsunuz. Kendinizi biraz bir akışa bırakabilirsiniz. Manevi alanda çeşitli etkileşimler olabilir bu iki gezegenin yardımıyla. Ve en zor anlarınızda, en ihtiyaç duyduğunuz anlarda da böyle bir mucize gibi güzel özel yardımlarla, maddi manevi desteklerle karşılaşabilirsiniz. İlişkiler alanında da biraz platonik, belki gizli olabilecek, bazen şaşırtıcı sürpriz ilişkiler, sürpriz hayranlar getirebilir bu gezegen hareketleri. İş alanlarında da yurt dışı ile ilgili konular özellikle, yani yabancılarla ilgili etkileşimler, bağlantılar, uluslararası işlerde de hareketlenmeler artabilir. Her türlü kültürel konu, eğitim konu, özellikle yabancı kültürlerle ilgili de işler, seyahatlerle ilgili işler e, yine önceliğiniz olabilir. Perşembe ve Cuma Ay Balık burcunda olacak. Ee, yakın çevrenizde etkileşimler artıyor. Ee, komşularınız da olabilir, kardeşleriniz, akrabalarınız da olabilir. Ee, bir araya gelebileceğiniz, görüşebileceğiniz, toplanabileceğiniz, ziyaretler yapabileceğiniz, yine ticari alanlarda da bereketli olarak geçirebileceğiniz iki gün. Hafta sonunda ise Ay Koç'ta olacak. Biraz aile ortamına önem veriyorsunuz. Ev ve yuvada zaman geçirmeniz daha olası görünüyor. Ebeveynlerle ilgili konulara da yine zaman ayırabilirsiniz hafta sonu. Bu hafta Mars Koç'ta ilerlemesini sürdürecek. Merkür sizin burcunuzda. Ciddi düşünceler içerisindesiniz, ciddi planlar içerisindesiniz ki bunlar genellikle uzun vadeli, kalıcı konular.
Mars-Merkür açısı hafta ortasında etkinleşiyor. Zaman zaman bu ciddi düşünceler biraz hararetli ve ciddi konuşmalara, hatta tartışma ortamlarına dönüşebilir. Özellikle aile içerisinde ebeveynleriniz ya da aile üyeleriyle yapılacak her türlü diyalogda, konuşmalarda gerilimlere dikkat edin. Ee, daha sakin, daha sağduyulu, daha anlayışlı olmakta, biraz toleranslı olmakta fayda var sevgili oğlaklar. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.